Herkese merhaba arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Yoksa internette mi bir sorun var? Bir teyit etmem lazım. Ses geliyor mu şu anda? Sesim gelmiyor herhalde. İnternette mi problem var acaba? Onu da bilmiyorum.
Evet, lütfen burada olanlar ses versin. Sesim geliyor mu, gelmiyor mu? Ona göre yayına başlayacağım arkadaşlar. Bilmem lazım. Kimler buradaysa yazabilirse çok mutlu olurum. İşte ben başlayayım. Eğer bir dönüt olursa her daim buradayım biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben geçen hafta istiareyi anlattım diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi yani. Ve şimdi açık istiare ve kapalı istiare ile devam edeceğim. Evet, biz istiareyi ne yapmıştık? Güçlü olarak anlatmıştım. Yani artık benzeyen, benzetilen falan yoktu. Artık tamamen biz hangi kavramları kullanıyorduk? Güçlü ve zayıf kavramlarını kullanıyorduk. Şimdi bu tabirler bizim için neden önemli? Onun detayına gireceğim. Benzetme olabilmesi için güçlü ögenin ve zayıf ögenin beraber kullanılması gerekiyordu. İstiare benzetmenin yarısıydı. Bu yüzden ya cümle içinde güçlü olan olacak ya da cümle içinde zayıf olan olacak. İkisi bir arada kullanılamazdı. Zaten kullanılırsa da istiare olmazdı arkadaşlar. Bunun en bariz örnekleri ilk başta bir Kapalı istiareden başlamak istiyorum. Daha sonra açık istiareye geçmek istiyorum. Kapalı istiarede siz temel öge olan güçlü ve zayıf ögelerinden sadece zayıf olanı kullanacaksınız. Yani siz burada benzetme açısından minimum düzeyde olanı alacaksınız. Mesela güneş ışınları pencereden içeri akıyor. Akmak özelliği sıvıya aittir. Yani bu cümlede sıvı kelimesi geçmemiş, pencereden içeri akan güneş ışınları olmuş. Yani ben sadece zayıf olanı kullanmışım, kapalı istiare oldu. Eğer ben güneş ışınları pencereden su gibi akıyor deseydim o zaman benzetme olmuş olurdu. Ya da yalnızlık damla damla şakağından sızıyor. İnsanın şakağı burası. Buradan ne sızar? Ona bakmak gerekiyor. Kafana sıkarsın kan sızar. Terlersin ter sızar. Yağmurda ıslanırsın su damlası sızar. Yani sızmak özelliği yine bir sıvıya ait. Ama cümle içinde sıvı kelimesi kullanılmamış. Burada sızan ne? Yalnızlık. Yani yine zayıf olan kullanıldı. İşte sadece zayıf öge olduğu için kapalı istiare olmuş oldu arkadaşlar. Yine hemen devamında tekerlekler yollara bir şeyler anlatıyor demişim. Şimdi anlatmak özelliği insana ait. Ama burada insan yok. Diyeceksiniz ki hocam burada kişileştirme yok mu? Evet var arkadaşlar. Anlatmak özelliği insana ait, güçlü olan insan ama cümle içinde insan kullanılmadı. Anlatan tekerlekler. E bu durumda sadece zayıfı kullandım. Kapalı istiare oldu. Yine devamında burada bir dikkatim var. Dikkatim ne diyor bana? Kişileştirme sanatının olduğu her yerde evet teşbih yoksa kapalı istiare vardır. Ne demek istiyorum? Şimdi deniz uyuyordu. Buradaki denizi normal yüzdüğümüz deniz olarak kullanın. Arkadaşlar uyumak özelliği canlıya ait. Ve burada ben canlıya ait uyumak özelliğini canlı dışındaki bir varlığa aktardım. Ve doğal olarak burada insan ya da canlı kelimesini kullanmadığım için kapalı istiare yapmış oldum.
Eğer ben deniz çocuk gibi uyuyor deseydim, uyumak bakımından üstün olan yani güçlü olan çocuk, zayıf olan ise deniz. E bu durumda ikisini bir kullandım. Eşittir ne oldu? Teşbih olmuş oldu. Yine kızımız yuvadan uçtu. Şimdi burada uçmak özelliği hepiniz biliyorsunuz ki kuşa ait bir özellik. Peki burada cümlede kuş var mı? Hayır, yok. Yani güçlü olan yok. Peki uçan burada kim ya da ne? E, kızımız e, uçmak özelliği insana ait değil. O yüzden sadece zayıf olanı kullandım. Kapalı istiare yapmış oldum. İşte kapalı istiare dediğimiz kısım arkadaşlar ne olmuş oluyor? Sadece zayıfın kullanılmış hali olmuş oluyor. Şimdi geliyorum açık istiareye. Açık istiare dediğimiz olgu sadece güçlü olanın kullanılmasıdır. Yineliyorum, sadece güçlü olanın kullanılmasıdır. Peki nasıl oluyor? Şu, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Evet arkadaşlar, batmak özelliği güneşe ya da aya ait bir özellik. Peki burada ben bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor derken bayrak uğruna askerleri kastetmiş olabilir miyim? Evet. Peki mısrada asker geçti mi? Hayır. Kim geçti? Güneş geçti. Aa, bu durumda ben sadece güçlü olanı kullandım. Eşittir zayıfı kullanmadım. Açık istiare oldu. Ya da edebiyatımızda, şiirlerde aşk yerine arkadaşlar ateş kullanılır. Tekrar ediyorum. Aşk yerine ateş kullanılır. Peki yakmak özelliği bakımından ateş mi güçlü, aşk mı güçlü? Bakıyorum şimdi, inceliyorum, kafamda tartıyorum. Tabii ki de yakmak özelliği ateşe ait. Yani güçlü olan ateştir. Peki burada sürecekmiş bu ateş yıllarca derken ateşin yangını mı sürecek? Hayır. Aslında burada ben ateşi söylerken aşkı kastettim. Yani yıllarca sürecek olan aslında aşk. Peki ben burada güçlü olanı mı kullandım? Evet. Zayıf olan nerede? Aşk nerede? Yok. E, o zaman eşittir açık istiare olmuş oldu arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Buraya kadar aktaramadığım herhangi bir yer var mı? Lütfen varsa yazarsanız daha sağlıklı ilerlemiş olurum. Şimdi şöyle bir örnek ile devam edeceğim. Burası da bizim için gayet önemli olmuş olacak. Bir örnek yazmak istiyorum buraya. Şurayı bir sileyim. Şimdi diyorum ki duvarlar bana gülümsüyor dedim. Yukarıdaki işte cümlede aşağıdaki edebi sanatların hangi ikisi vardır? Sorun bu olsun. Gülümsemek özelliği eşittir insana ait bir özellik mi? Evet. Peki ben insana ait özelliği insan dışındaki varlığa aktararak kişileştirme yaptım mı? Yine evet. Yani teşhis yaptım. Peki devam ediyorum. Teşhisle beraber hangi edebi sanat daha var? Şimdi gülümsemek özelliği insana aitti. Ama insan kullanılmadı. Yani güçlü olan kullanılmadı. Burada gülümseyen duvarlar oldu. E, eşittir güçlü olanı kullanmadım. Sadece zayıf olanı kullandım. Eşittir teşhisle beraber kapalı istiare yapmış oldum. Aktaramadığım bir yer var mı arkadaşlar? Bravo. Harikasınız. Tamamız diye düşünüyorum. Yani açık istiarede sadece güçlü olan, kapalı istiarede ise sadece zayıf olan karşımıza çıkar arkadaşlar. O yüzden mısraları çok iyi okumanızı tavsiye ediyorum. Evet, mecaz-ı mürsel. Mecaz-ı mürseli T Y T'de de göreceksiniz Türkçe tarafında. Evet, mecaz-ı mürselin mantığı şu. Bir sözcüğü benzetme amacı gütmeden başka bir sözcük yerine kullanmaktır. Tekrar ediyorum. Mecaz-ı mürselde kesinlikle ve kesinlikle, şurayı sileyim, benzetme amacı yoktur. Yani hocam nasıl yoktur? Şu şekilde yok. Biz günlük hayatta bir sürü mecaz-ı mürsel örneğine zaten rastlıyoruz konuşmalarda. Mesela arkadaşlar, ben çay içiyorum cümlesinde Çayı bir düşünün. Ve dedim ki devamında bugün üç bardak içtim. Daha almayayım dedim. Ben üç bardak içtim derken ben bardağın içindeki sıvıyı mı kastettim? Evet. Peki bardak ile içindeki sıvı birbirine benziyor mu? Tabii ki de hayır. İşte mecaz-ı mürselde kesinlikle ve kesinlikle benzetme amacı yoktur. O yüzden benzetme amacı gütmeden dediği anda ki Ö S Y M şu gütmek kelimesini çok kullanır, aklınıza mecazı mürsel gelecek ve farklı farklı şekillerde oluşabilir. Parça bütün ilişkisi. Şu, bazen parçayı söylersin, ben bütünü anlarım. Bazen bütünü söylersin, ben parçayı anlarım. Olayım bu. Örnek veriyorum şimdi. Dalgalan sen de şafaklarda ey şanlı hilal. Örneğimiz çıkmış bir soru örneği. Şimdi dalgalan sen de şafaklarda ey şanlı hilal derken bayrağı kastettim. Peki benim bayrağım neyden oluşuyor? Hilal ve aydan oluşuyor. E ben sadece hilali söyledim. Parçayı söyledim. Sen bütünü anladın. İşte parça bütün ilişkisi bu şekilde gerçekleşir arkadaşlar. Ya da sizin karşınıza çıkabilecek en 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 zor örnek şuradaki mısra. Şeyh Efendi Hicaz'dan geliyor. Dergâh-i Hakk'a Niyaz'dan geliyor. Şimdi arkadaşlar Hicaz sözcüğü kutsal topraklar için kullanılan bir terimdir. Peki Hicaz'ın alt başlıklarında ne vardır? Yani hangi şehirler vardır? Mekke ve Medine vardır. Şimdi bu durumda ben Hicaz derken Mekke ve Medine'yi kastettim. Bütünü söyledim. Siz parçalarını anladınız. E bu durumda ben ne yapmış oldum? Mecazı mürsel yapmış oldum. İç dış ilişkisi. Sen dışını söylersin, ben içini anlarım. Ya da içini söylersin, ben dışını anlarım. Mesela sürekli annemiz işte ne der? Temizlik yaptıktan sonra ayağını çıkarmadan içeri girme. Bizim ayağımız çıt çıtlı mı? Çıt çıtı kopartıyoruz, öyle mi giriyoruz? Hayır. Ne demek istedi burada? Ayakkabını çıkarmadan içeri girme demek istedi. Bak, içini söyledi, ben dışını anladım.
Ya da çaydanlık beş dakikada kaynar derken çaydanlık kaynamıyor ki. Çaydanlığın içindeki su kaynıyor. E o zaman ben dışını söyledim, sen içini anlamış oldun. Mekan insan ilişkisi de aynı şekilde siz mekanı söylersiniz, ben insanı anlarım. En güzel örneği sınıf yeni öğretmeni dikkatle dinledi. Ya dört duvar dinlemiyor. O dört duvarın içindeki öğrenciler dinliyor. Peki sınıf ile öğrenci birbirine benziyor mu? Tabii ki de hayır. İşte al sana ne olmuş oldu? Mecazı mürsel. Ya da Ankara Atina'yı kınadı. Ya Ankara derken Ankara hükümeti Atina'yı kınamış oluyor. Eser sanatçı ilişkisinde ben eseri söylerim, siz sanatçının kendisini anlarsınız. Peki nasıl? E, en güzel örnek, dün akşam Cahit Sıtkı okudum. Ya ben Cahit Sıtkı'yı mı okuyorum yoksa Cahit Sıtkı'nın eserini mi okuyorum? Tabii ki de eserini okuyorum. O zaman ben bazen sanatçının kendisini söylüyorum, eseri anlıyorsun. Bazen de sanatçıyı söylüyorum, eseri anlıyorsun. Mesela sana Barış Manço dinleteceğim. Yani Barış Manço'nun mezarından kalkıp da dinletecek halimiz yok. Neyini kastettik? Şarkısını kastettik arkadaşlar. Eşya insan ilişkisi. Ben eşyayı söylerim, sen insanı anlarsın. Sınıfımızda üç gözlük var. Bak, üç gözlük, gerçek gözlükten bahsetmiyor burada. Gözlük takan üç öğrenci. Gördünüz mü? Ben burada onun taktığı aracı söyledim. Siz öğrenci olduğunu anladınız. Sahaya ünlü krampon girdi. Ya krampon girmiyor ki oraya. Oraya giren kramponu kullanan futbolcu. Koşul sonuç, yani şart koşul ilişkisi. Bu aynı zamanda somut soyut ilişkisi de olur. Şimdi dikkat et. Rahmet yağmazsa çiftçinin yüzü gülmeyecek. Rahmet sözcüğü arkadaşlar bereket demek. Peki bereket ile yağmur birbirine benziyor mu? E hayır. Çünkü biri soyut, diğeri somut. Ama ben ne diyorum? Rahmet yağmazsa çiftçinin yüzü gülmeyecek diyorum. Yani neyi kastediyorum? Yağmuru kastediyorum. Peki rahmet yağarsa, yağarsa çiftçinin yüzü gülecek. Al sana koşul sonuç ilişkisi.
Bir diğeri somut soyut. Ben somutu söylerim, sen soyutu anlarsın. Ya da soyutu söylerim, somutu anlarsın. Mesela en güzel örnek Ö A B T sorusuydu. Aşk sözcüğü arkadaşlar. Aşk sözcüğü eşittir soyut sözcüktür. Peki siz günlük hayatta aşkım gelir misin dediğinde insanı kastetmedin mi? E, evet. Bak ben soyut sözcüğü söyledim. Sen insanı anladın. Peki aşk ile insan birbirine benzer mi? Hayır. Al sana mecazı mürsel. Yine aynı şekilde hayatım dediğinde de oluyor. Somut soyut ilişkisi olmuş oluyor. Şimdi bu durumda ben arkadaşlar iki örnek vererek daha sonra bitiriyorum. Burada şunu soracağım size. Mesela geçen hafta ufak tefek tartıştığımız örnekler vardı. Diyorum ki ben arım, balım, peteğim dediğimde bir insana istiare olur mu olmaz mı? Arım, balım, peteğim. Ya da bir çocuğa kuşum dediğinde istiare olur mu? Olur değil mi? Kesinlikle, çok güzel. Peki ben kuş gibi çocuk deseydim burada olur mu? Hayır. Burada ne olur? Teşbih söz sanatı olmuş olur. Peki şimdi bu durumda konsere giderken evden izin aldım dersem mecaz-ı mürsel var mı? Evden izin aldım. Var değil mi? Evden izin aldım derken neyi kastediyorum? Evin içinde yaşayan ailemi kastetmiş oluyorum. Ya da başka bir örnek daha vereceğim. Bu akşam seni cepten ararım. Mecaz-ı mürsel olmuş olur mu? Cepten ararım. Ben cebimden mi arıyorum karşı tarafı? Evet, neyi kastettim? Cep telefonunu kastettim. Değil mi? Aynen öyle. Peki küçük çocuk, ya da küçük çocuk demeyeyim. İşte kafedeki kadın ellerine oje sürüyordu. Mecaz-ı mürsel var mı? Ellerine oje sürüyordu.
Var değil mi? Çünkü ellerine ifadesiyle harika. Tırnağı kastetmiş oldum. Evet. Bugün istiareyi ve mecazı mürseli aradan çıkarmış olduk. Katılım çok kötüydü. Yani düşüktü bayağı. Bu da birazcık modumu düşürdü. Gerçi internet problemim de var. Onu da söylemek istiyorum. Tekrar tekrar şu internet problemini hallettiğimde yayınları sıklaştıracağım. Ben dediğim gibi bir kişi de olsa sınava kadar elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Benden bir isteğiniz, bir arzunuz var mı? No bees, no honey. Tamam. O zaman zaten duyuruyu falan yaparım tekrar yayın açtığımda. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.